Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem külmü hak yazısıdır. <laughs> Eşinizle aranız bozuksa onun sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlem. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, eşinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyoruz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere gömün. 25-30 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem soğutma işlemidir. Eşinizin sizden soğumasına yarayan bir işlemdir. Boşluk bıraktığım yerlere eşinizin ve sizin adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın. Ve daha sonra bu kağıdı evin içinde yakın. 20-25 gün içinde eşiniz sizden soğuyacaktır. Eğer ki bu soğumayı yaşamazsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Ayrıntılı bir çalışma yapalım. Allah'a emanet olun.